Sevgili öğrenci arkadaşlar, Rakam Matematik kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Matematik Ustası kitabımızın bugün 21. ve 22. sayfasını inşallah beraber çözeceğiz. Ekok problemleriyle arkadaşlar başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Ekok problemlerinde arkadaşlar dikkat edeceğimiz tek bir husus var. O da bizden sorunun ne istediğini anlamak arkadaşlar. Ekok'ta şu şöyle olursa, şu şöyle olursa şeklindeki nitelemelerden yardım alalım ama kesinlikle bu böyledir şeklinde düşünmeyelim. Diyor mesela ne yapılabilir? Mesela diyor ki belirli aralıklarla çalan saatlerin birlikte çalacakları süre soruluyorsa. Evet, buralarda ekok kullanılabilir ama biz ne yapmaya çalışacağız? Sorunun mantığında ekok mu EBOB mu istediğini sorunun mantığından çıkartmayı size tavsiye ediyorum. Ama genel ifade olarak kullanırsak, eğer parçadan bir bütüne doğru gidiliyorsa bu tip ifadelerde ekok kullanılır. Küçük parçadan büyüğe doğru, basitten karmaşağa doğru gidiliyorsa bu tip sorularda arkadaşlar genellikle ekok kullanılır. Ama size tavsiyem arkadaşlar sorunun ne dediğini anlamaya çalışın. Ali 4 günde bir, Osman 6 günde bir spor salonuna gidiyor. Ayın günlerini bir yazalım. Yani şöyle 1. gün, 4. gün, 5. gün, 6. gün, 7. gün, 8. gün, 9. gün, 10. gün, 11. gün, 12. gün, 13. gün, 14 nokta nokta gidiyor. Şimdi arkadaşlar Ali 4 günde bir gittiği için Ali 4'ün katı olan günlerde gidecek mi? Gidecek. 4. gün gidecek, 8. gün gidecek, 12. gün gidecek. Şöyle farklı bir renk alalım. Mavi renk olsun. Osman da 6 günde gidecek. Osman kaçın katlarına gidecek? 6'nın katlarına gidecek. Bakın Ali ile Osman'ın buluştuğu yer neresi oldu? Bakın 12 katı, 12'nin 6'nın ve 4'ün ortak katında, yani 12'de buluştu. Bakın 4 günde bir, 6 günde bir. Bunlar 4 ve 6'nın katlarında buluştu mu? Evet. Burada benim neyi kullanmam lazım? İşte en küçük ortak katı kullanmam lazım. Burada en küçük ortak katı arkadaşlar 4 ve 6'nın en küçük ortak katını hesap ettiğim zaman 4'ü 2'ye böl 2, 6'yı 2'ye böl 3, 2'yi 2'ye böl 1, 3 bölünmez. Aldım buraya 3'e böldük 1. Buradan şu sayıları çarptığım zaman arkadaşlar ekoku kaç çıktı? 12. İster şuradan şu mantık yoluyla yaparız. Şu mantık yoluyla sorunun ekokla mı çözüleceğini, EBOB'la çözüleceğini anladıktan sonra biz burada ne anladık? Burada bir kat meselesi var. Çünkü bunlar bir katta ne yapacaklar? Buluşacaklar. O zaman benim burada 4 ve 6'nın neyini almam gerekecek? Ekokun. 4 ve 6'nın ekoku kaç? 12. Demek ki 12 günde bir aslında beraber aynı gün ne yapıyorlar? Spor salonuna gidiyorlar. Diğer sorularda bu pencereden bakarak çözersek rahat ederiz arkadaşlar.
Bir saatçideki iki dijital saatten biri 16 dakikada bir, diğeri 24 dakikada bir çalmaktadır. İlk kez birlikte çaldıktan en az kaç dakika sonra birlikte çalarlar arkadaşlar? Biri 16 dakikada bir çalıyormuş. Yani 16. dakikada çaldı. Diğer ne zaman çalacak? 32. dakikada. Bir 16 daha ekleyelim. 48. dakikada. Bu birinci saat olsun. Mantığı anladıktan sonra zaten sorunun çözümüne tekrar geçeceğim arkadaşlar. 48. 16 daha ekledik. 64. Bu şekilde ne yapıyor? Gidiyor. Diğeri kaç dakikada bir çalıyor? 24. dakikada çaldı. Bir 24 daha ekledim. 48. dakikada çaldı. Bir 24 daha ekledim. 72 nokta nokta gidiyor. Dikkat edin. 48. dakikada ne yaptı? Her ikisi de birlikte çaldı. Ben bunu bu şekilde tek tek yazarak da ne yapabilirim? Bulabilirim. Ama burada gördüğünüz gibi 16'nın ve 24'ün katlarının bana buluştuğu yeri soruyor. Ben buradan hemen ne diyeceğim o zaman? Hemen buradan 16 ve 24'ün bana neyi lazım? Ekoku lazım. 16'yı yazıyorum. 24'ün ekokunu bulmaya çalışıyorum. 2'ye böl 8, 2'ye böl 12, 2'ye böl 4, 2'ye böl 6, 2'ye böl 2, 2'ye böl 3, 2'ye böl 1, 3, 3'e böl 1. Çarptığımız zaman 2, 2, 2, 2, 4, al 4 tane 2, 16. 16 çarpı 3. Dikkat edin biraz önceki bulduğum gibi kaç çıktı arkadaşlar? 48 çıktı. Demek ki ilk kez birlikte çaldıktan 48 dakika sonra tekrar birlikte çalarlar. Arkadaşlar bu sorularda ekok kullanmak bizim işimizi ne yapıyor? Kolaylaştırıyor büyük sayılarda. Bu tarz küçük sorularda, peki küçük sayıların kullanıldığı sorularda kendimiz böyle elle tek tek hesap ederek ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Ekok kullanmadan da soruyu yapabiliriz. Geçelim ikinci soruya arkadaşlar. Murat bilyelerini 14'lü ve 21'li gruplara ayrıldığında hiç bilyesi artmamaktadır. Şöyle kırmızı renk alayım. Hiç bilyesi artmamaktadır. Murat'ın 100'den fazla bilyesi olduğuna göre en az kaç tane bilyesi vardır? Şimdi Murat bilyelerini arkadaşlar 14'lü gruplara ayrılıyorsa Murat'ın bilyeleri 14, 28 bu şekilde ne yapacak? Hep 14'ün katları şeklinde gidecek. 21'li gruplara ayrıldığında da ne yapıyormuş? Hiç bilye artmıyormuş. O zaman 21, 42, 63 bu şekilde gittiğim zaman da ne yapacak arkadaşlar? Bilyesi artmayacak. Şöyle şurada örneğin hemen yazalım. 14, 28 şeklinde hep ne yapacak? 14, 14 artarak gidecek. Yani Murat'ın bilyelerinin sayısı, diyelim ki şurada bilyelerin sayısını bilmiyorum.
21'li olarak da dağıttığımda hep 21, 42 şeklinde ne yapacak arkadaşlar? Gidecek. Demek ki öyle bir sayıdır ki bu hem 14'ün katı olacak hem de 21'in katı olan bir sayı olacak ki ben buradan Murat'ın bilye sayısını bulabileyim. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Bu ikisinin buluştuğu sayı, yani 14 ve 21'in ekoku Murat'ın bilyelerin sayısını verir. Evet, çözelim. 2'ye böl 7, 21. 3'e böl 7, 7. 7'ye böl 1, 1. Arkadaşlar 2 kere 3, 6. 6 kere 7, 42. Bu sayının ekoku kaç çıktı? 42. Demek ki arkadaşlar Murat'ın bilyelerin sayısı 42 taneymiş. Ama ne diyor arkadaşlar? Murat'ın 100'den fazla bilyesi var. Murat'ın 100'den fazlası bilyesi olacak ve 14 ve 21'in katı olacak. O zaman bu sayılar 42'nin katları şeklinde devam eder. Çünkü 42 14 ve 21'e tam bölünüyor. 42'nin katları da 14 ve 21'e tam bölünüyor. O zaman 42'nin katlara bakalım. 42'nin iki katı kaç oldu? 84. 84 hala 100'den fazla değil. Bir 42 daha ekledim. Kaç etti? 126. Evet, 126 100'den fazla mı? Evet. O zaman Murat'ın en az 126 tanedir. 126'dan çok da 14 ve 21 bölen sayılar var mı? Var. Ama benden istediği nedir? 42'nin katlarından en az olanı. Yani aslında ekok isteniyor. Biz burada da bu şekilde ne yapmış olduk? 126'yı bulmuş olduk arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Boyu 24 santim. Yani şu uzunluk 24 santim. 24, 24. Şu boylar 24 gidecek. Eni kaçmış? 9, 9, 9. Yani şu kitabın eni kaç? 9, 9, 9 diye gidiyor. Dikkat et, hep 9, 9, 9, 9 artarak gidiyor. 24, 24, 24 artarak gidiyor. Ama en son kitaplıkta şunlar ne yaptı? Buluştu. He. Bu kitabın şu uzunluk bana lazım. Bakın şu uzunluk arkadaşlar. Şu uzunluğu bulacağım. Şu uzunluğu bulacağım. Şu gördüğümüz uzunluk kitaplar sığdığı için hem enlemesine hem de boylamasına sığdığı için ve şu aralıkta hiç kitap artmadığı için bu uzunluk 24'ün ve 9'un neyi olacak arkadaşlar? Ekoku lazım bana. Ne lazım arkadaşlar? 24 ve 9'un ortak katı lazım. Hemen şurada 24 ve 9'un ortak katını bulalım arkadaşlar. 2'ye böl 12, 2'ye böl 3, 2'ye böl 6, 3, 2'ye böl 3, 3, 3'e böl 1, 1. Arkadaşlar ekokta ne yapıyorduk? Bu sayıları çarpıyorduk. 8 kere 3 ne oldu? Yanlış mı yaptık? 24'ü 2'ye böl 12, 9. Şunu bölünmüyordu ya. Niye bölmüşüz burada? 2'ye böl 6. Şurada hala bölünmüyor. Buraya geldi. 9 olarak gelecek. Burada 3'e böldük 1. 3'e böldük 3. 3'e böldük 1. Buradan yaptığımız zaman ne geliyor arkadaşlar?
8, 3 kere 3 9, 8 çarpı 9 kaç etti arkadaşlar? 72. Demek ki arkadaşlar şu uzunluk kaç? 72'dir. Neden? Ben 9, 9, 9 da koyduğum zaman 72'yi ne yapar? Tam böler. 24, 24, 24 yaptığımda da 72'yi ne yapar? Tam böler. Demek ki şu uzunluk 72'nin katı. Ama kitaplığın genişliği neymiş arkadaşlar? 2 metreden fazla bak. 2 metre. Kitaplar santim olarak verilmiş. Kitabın genişliği metre. Şu 2 metreyi önce santime çevireyim arkadaşlar. 2 metre nedir? 200 santim. Demek ki şu kitabın genişliğinin ne olmasını istiyoruz arkadaşlar? 200 santimden fazla olmasını istiyoruz. Ama şu kitapların tam sığabilmesi için, şu şekilde denk gelebilmesi için şu mesafenin ne olması lazım? 72'nin katları olması lazım. 72'nin katları kimlerdir? Bir bakalım arkadaşlar. 72, 2 ile çarp 144, 3 ile çarp 3 kere 2 6, 3 kere 7 21, 216. Ha, 200'ü geçti. Demek ki arkadaşlar şu uzunluk 200 metreden fazla olabilmesi için şuranın kaç olması lazım? 72'nin katları da 216 olarak burayı kabul edebiliriz. Ama şurada bakın ne diyordu soruda? 6 santimlik bir ne kalıyor? Boşluk kalıyor arkadaşlar. 216'yı bu 6'yı da eklediğimiz zaman kaç eder arkadaşlar? 216 artı 6 o da arkadaşlar 222 eder arkadaşlar. Dördüncü soruya geçelim. Arkadaşlar bir fabrikada 30 dakikada bir ve 45 dakikada bir çalan iki farklı zil vardır. Sabah 8.30'da ilk kez birlikte çalmışlar. 8.30'da çalmışlar arkadaşlar. Daha sonra biri 30 dakikada bir, diğeri 45 dakikada bir. Geçti, çaldı. 30 dakika geçti, 60. dakikada. Bu kaçıncı dakikada çalacak? 90. dakikada. 30 ekle, bu 90. dakikada. 30, 45 ekle, 135. dakikada. Dikkat et. 90. dakikada ne yaptı? Bu ikisi de ne yaptı? Çaldı. Demek buluştukları nokta kaç? 90. Bunu tek tek bu tarz sorularda kısa yoldan ne yapabilirim? Tek tek değer vererek de bulabilirim buluştukları noktaları. Ama biri 30'un katında, diğeri de 45'in katında çalacağı için ben bu 30'un ve 45'in neyini alıyorum arkadaşlar? Ekokunu alıyorum. 2'ye böl 15, 45, 3'e böl 5, 15, 3'e böl 5, 5, 5'e böl arkadaşlar 1, 1. 5 kere 2 10, 3 kere 3 90. Yani şunları çarptığım zaman ne geldi arkadaşlar? 90 geldi. Demek ki arkadaşlar 90 dakika sonra bunlar ne yapacaklar? Tekrar çalacaklar. 90 dakika nedir arkadaşlar? 1 saat 30 dakika. 1 saat 30 dakika. 8.30'da çaldılar arkadaşlar. 8.30'a 1 saat 30 dakika eklersek 1 saat ekledim. 9.30 yarım saat daha ekledim. Kaç olacak arkadaşlar? Saat 10'da tekrar birlikte ne yapacaklar? Çalacaklar. Gelelim 5. soruya arkadaşlar.
Beşinci soruda bir çiçekçideki güller 12'şer ve 15'er demetlendiğinde hep 4 gül artmaktadır. 4 gülün hiç artmadığını düşünelim. 4 gülü şöyle bir kenara bir koyalım. Hiç gül artmaz. Arkadaşlar hiç gül artmazsa elimdeki çiçek ne olacak arkadaşlar? 12'şer ve 15'er ne yapabilecek? Demetlenecek. Yani bu ne demek oluyor? 12'şer 12'şer düşünsenize 12 bir demet yaptım 12. İkinci demet yaptım 12 olarak 24. Üçüncü demeti yaptım 36 olarak. 15'er demetlesem 15, 30, 45 şeklinde ne yapacak? Benim çiçek sayım devam edecek. Ama öyle bir noktada buluşmaları lazım ki 12'nin katı ve 15'in neyi olacak? Katı olacağım bir sayıda buluşacak. Yani benim çiçek sayım 12'nin ve 15'in bir ortak katı olacak. O zaman ben burada neyi kullanacağım arkadaşlar? 12 ve 15'in ekokunu kullanacağız arkadaşlar. 2'ye böl 6, 15, 2'ye böl 3, 15, 3'e böl 1, 5, 5'e böl 1. Arkadaşlar burada çarpalım. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 5 60. Demek ki arkadaşlar benim çiçek sayım 60 olsaydı hiç gül artmayacaktı. Ama ne diyor arkadaşlar? Hep 4 gül artmaktadır. Bu çiçekte en az kaç tane gül olduğunu bulunuz arkadaşlar. 60 olsaydı en az 60 olduğunda hiç gül artmayacaktı. Ben bu 4 gülü de ne yapacağım arkadaşlar? Artması için bunu ne yapacağım? Ekleyeceğim. Yani benim gül sayım kaç olacak? 64 olacak. Çünkü 64'ü 12'ye bölersem 4 kalır. 64'ü 15'e bölersem yine 4 kalır. Demek ki arkadaşlar burada ben bu kadar detaylı anlatmamın sebebi arkadaşlar mantığı anlamanızı istiyorum. Yani ezber yapmanızı istemiyorum. Burada ekok problemleridir. Hadi hocam ekok kullanılacak. Evet, ekok problemleridir. Ekok kullanılacak ama neden ekok kullanıldığının mantığını anlamanızı istiyorum arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. 7. 6. soruya geldik. 3 basamaklı bir doğal sayı hem 6'ya hem de 8'e tam bölünüyor. Demek ki arkadaşlar bu sayı hem 6'nın katı hem de 8'in katı. Çünkü bir sayı 6'ya bölünüyorsa 6'nın katıdır. Bir sayı 8'e tam bölünüyorsa 8'in katıdır. Demek ki bu 6'nın katı, bir de neyin katı? 8'in katı. Bu sayı hem 6'nın hem 8'in katıysa 6 ve 8'in neyidir arkadaşlar? Ortak katıdır. Bu sayının ne olması isteniyor? En az olması isteniyor. Demek ki 6 ve 8'in katlarından en küçük olanı istiyor. Yani 6 8'in kardeşim bana ekokunu bul diyor ya. Bulalım. 2'ye böl 3, 2'ye böl 4, 2'ye böl 2, 3, 2'ye böl 1, 3. Çarpalım arkadaşlar. Bir de şurayı da çarpalım. 3'e böl 1. Arkadaşlar 2 kere 2 4, 8, 8 kere 3. Ekok kaç çıktı arkadaşlar? 24. Demek ki 24 arkadaşlar dikkat edin. Hem 6'nın katıdır hem de 8'in katıdır. Demek ki sayım 24 olabilir. 24'tür diyebilirdim. Ama ne diyor? Bu sayı kaç basamaklıymış?
3 basamaklıymış. 3 basamaklı hem 6'ya hem 8'e bölünüyorsa bunlar tekrar 24'ün neleri olmalı? Katlar olmalı. 24'ün katlarına bir bakalım arkadaşlar. 24'ün bir katı 24, 2 katı 48, 3 katı 72, 4 katı 96, 5 katı kaç? 120. İşte burada kaç basamaklı oldu? 3 basamaklı oldu. Demek ki 6 ve 8'in 3 basamaklı en küçük ortak katı kaç geldi arkadaşlar? 120. Demek ki bu sayı en az 120'dir. 7. sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir merdivenin basamakları üçer üçer ve beşer beşer çıkıldığında her seferinde 2 basamak eksik kalıyor. Yani 2 basamak düşük kalıyor. 2 basamak daha olsa hop iş tamamlanacak. Bu merdivendeki basamak sayısı kaç? 100'den fazla. Arkadaşlar hiç eksik kalmadığını düşünelim. Ne düşünelim? Hiç eksik kalmasın. Yani bu adam üçer üçer de çıksa merdivenleri, üçer üçer de çıksa, beşer beşer de çıksa, beşer beşer de çıksa, bu merdivenin basamakları ne yapsın? Yetsin. Yani en son şöyle 3 gelsin, en son ne olsun? Beşer beşer geldiğinde de çıksın. Demek ki arkadaşlar burada mantığımız şu. Üçer üçer çıktığında da, beşer beşer çıktığında da merdiven basamaklarını ne yapması lazım? Vermesi lazım. Yani merdivenin basamak sayısı hem 3'e ve hem 5'e ne olmalı? Bölünebilmeli ki hiç artmamalı. Ben dedim ki eksik kalmasın. Burada 2 eksik kalıyor diyor ya. Ben soruyu şu an 2 eksik kalmadan çözüyorum. Demek ki benim basamak sayım 3 ve 5'in neyi arkadaşlar? Ortak katı olacak. 3 ve 5'in ekokunu nasıl buluyorum arkadaşlar? 3'e böl 1, 5'e böl. Şurayı da 5'e böl 1. Arkadaşlar ekok kaç çıktı? 15. Ekok 15. Demek ki merdivenimin basamak sayısı en az 15'tir ya da 15'in neleridir? Katlarıdır arkadaşlar. Şurada ne demiş? Basamak sayısı 100'den fazla. O zaman 15'in katı 100'den fazla kim var? 15'in bir katı 15, 2 katı 30, 3 katı 45, 4 katı 65, katı 75, 6 katı 90, 7 katı 105. Evet, 100'den fazla basamak sayısı elde ettim. Benim bu 105 sayım bir adam üçer üçer de çıksa, beşer beşer de çıksa arkadaşlar tam olarak çıkacak mı? Çıkacak. Hiç merdiven eksik kalmayacak. Ama diyor ki iki basamak şurada eksik kalıyor diyor arkadaşlar. İki basamak eksik kalıyorsa o zaman kaç olacak? Bundan 2 eksik. Yani en az 103 basamaklıdır. O iki basamağı ben ne verdim? Ödünç olarak verdim. Hiç eksik kalmasın dedim. O eksik kalan kısmı ne yaptım? Tekrar soruda düştüm arkadaşlar. O zaman merdivenim en az 103 basamaklı olacak arkadaşlar. Gelelim 8. soruya.
8. soruda arkadaşlar yukarıda uzunlukları verilen tuğlalar aralarında boşluk kalmadan hop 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 yan yana dizilecekler. Bir duvar örülüyor. Bakın arkadaşlar kırmızı tuğlanın sonuyla sarı tuğlanın sonu ne yaptı? Birleşti. Demek ki şu uzunluk, şu duvarın boyu. Bakın arkadaşlar şu duvarın boyu hem 30'a bölünen bir sayıdır hem de 42'ye bölünen sayıdır ki hiç tuğla, yarım tuğla kullanmadan hop bu uzunluk dolduruldu. 42 santimlik tuğlalar yan yana getirilerek 42, 42, 42 getirilerek bu uzunluk ne yaptı? Dolduruldu. Demek ki şu duvarın uzunluğu 30 ve 42'nin neyi olacak arkadaşlar? Ortak katı olacak. Çünkü 30 ve 42'ye bölünen bir sayıdır şu uzunluk. Yani 30 ve 42'nin ortak katıdır da diyebiliriz. 2'ye böl 15, 21, 3'e böl 5, 7, 5'e böl 1, 7, 7'ye böl 1. Arkadaşlar 2 kere 5 10, 3 kere 7 21, 10'la da çarptım arkadaşlar 210. Demek ki arkadaşlar 210 santimmiş bu duvarın boyu. Eğer bu 30 ve 42'nin ortak katı ise duvarın boyu şu an ne tespit ettim? 210. Ama diyor ki arkadaşlar duvarın boyu 5 metreden az olduğuna göre 5 metreden az, evet 210 az. Ama diyor ki 5 metreden az ve en fazla olsun. 5 metreden az ve en fazla olsun. 5 metre ne demek arkadaşlar? 500 santim. Arkadaşlar 210 500 santimden küçük mü? Evet. Peki 210'un diğer katı olan 210'un katlarına bakalım. 210'un diğer katı kaç? 420. İki katı kaç? 420. Peki duvarın uzunluğu 420 olsaydı 420 210'un katı olduğu için 30 ve 42 böler mi? Evet. Yani demek ki bu tuğlalar hiç parçalanmadan buraya ne yapabilir? Sığabilir arkadaşlar. O zaman 420 yine 500 santimden az mı? Evet. 210 mu? 420. Bana diyor ki uzunluğu en fazla olsun. Ben kimi tercih edeceğim arkadaşlar? 420'yi tercih edeceğim arkadaşlar. Devam edelim. 9. soru. Bir duraktan Çamlıtepe Mahallesi'ne hareket eden minibüs ve otobüslere ait sefer saatleri tabloda verilmiştir. Evet bakıyoruz. 6.30'da minibüsler başlamışlar. 6.45 olmuş. 15 dakika geçmiş. 6.45'ten 7'ye geçmiş. 15 dakika olmuş. Demek ki minibüsler arkadaşlar 15 dakikada bir hareket ediyor. Hop 15 dakikada bir hareket ediyorlar. Otobüsler 6.45'ten 7.20'ye. Kaç olmuş? 15, 7 oldu. 20 daha 35. 20'den 55'e yine 35 dakika. Hop hop 35 35 gidiyorlar.
15 15, otobüslerde 35 35 artarak gidiyorlar. Bunlar arkadaşlar tabloya göre saat 13'e kadar bu duraktan Çamlıtepe Mahallesi'ne kaç kez hem minibüs hem de otobüs aynı anda kalkar? Yani ben bunların ortak saatlerini bulmam lazım. Aa, şurada dikkatinizi bir şey çekiyor mu arkadaşlar? 6.45. Bakın minibüs ve otobüs 6.45'te birinci kez beraber hareket ettiler. Bak 6.45'te beraber hareket ettiler. 6.45'ten sonra minibüs hep 15 dakikada bir sefer yapacak. 6.45'ten sonra otobüs 35 dakikada bir sefer yapacak arkadaşlar. O zaman benim neye ihtiyacım var? 15'in ve 35'in ortak katına ihtiyacım var. Bölelim. 2'ye bölünmez. 3'e böl 5, 35. 5'e bölelim 1, 7. 7'ye bölelim 1. 3 kere 5, 15. 15 çarpı 7, 105. Arkadaşlar 105, 15 ve 35'in ortak katı. Demek ki 105 dakikada bir tekrar beraber kalkacaklar. İlk kaçta kalktılar? 6.45'te. İkinci kalkış 105 dakika sonra. 105 dakika ne demek? 1 saat 45 dakika. 45 dakika ekledim 7.30. 1 saat ekledim oldu mu sana 8.30. Üçüncü kalkış. 1 saat ekledim 9.30. 45 dakika ekledim 10'u 15 geçe. 45 dakika ekledim 11. Dördüncü kez kaçta kalktık arkadaşlar? 1 saat daha ekledim 12'de. 41 saat 45 dakika daha eklersem saat 13'ü ne yapar? Geçer. Çünkü bana diyor ki 13'e kadar kaç kez beraber kalkar? Arkadaşlar beraber kalktığı saatler bunlar. Demek ki kaç kez beraber kalkarlar? 4 kez. Evet. Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Geldik son sorumuz 10. soru. Ali 48'den başlayarak ileriye doğru 8'er 8'er sayıp iki basamaklı KL sayısına ulaşıyor. Ali hadi say bakalım. Ali saymaya başladı. 48. 8 daha ekledi. 56. 8 daha ekledi. Kaç gidiyor? 64. 8 daha ekledi. 72. 8 daha ekledi. 80. 8 daha ekledi. Gidiyor. Doğru mu? Gitti. Şöyle bir KL sayısına ulaştı. KL sayısı bunlardan hangisi olduğunu bilmiyorum. Bir KL sayısına ulaşıyor. Bir KL sayısına ulaşıyor ama bunun ne olduğunu bilmiyoruz. O KL sayısından da geriye ne yapıyor? 9'ar 9'ar geliyor. Bak dikkat et. 9'ar 9'ar geriye geliyor. En son nereye geliyor? 27'ye kadar bak. 27'ye geliyor. 27'ye geliyor. O zaman 27'ye geri geldiğinde bir ileri sayalım. 27 9 kaç? 36 9 kaç? 45. Yani bu KL sayısına gelecek. Ya KL sayısı bakın dikkat edin arkadaşlar. 9'ar 9'ar geriye geldiğinde 27. Yine 9'un bir katına geldi.
48'den 8'er 8'er ileri gittiğimde de arkadaşlar 8'in bir katı sayıya gelecek. Yani aslında şu arada ulaştığı, her ikisinin de ulaştığı KL sayısı biri 8'in katı olarak geliyor. Diğeri de 9'un katı olarak geliyor. Demek ki bu KL sayısı öyle bir sayı ki hem 8'in katı olacak hem de 9'un katı arkadaşlar. 8 ve 9'un ekoku kaçtır arkadaşlar? Şunu da hatırlatalım arkadaşlar. 8 ve 9'un ekoku arkadaşlar hesaplayın. 72 çıkar. 8 ve 9'un çünkü ortak böleni yoksa bunu da aralarında asallıkta inceleyeceğiz. Ortak bölenleri yoksa, yani en büyük ortak bölenleri 1 ise ya da aralarında asalsa bunları daha ileri konularda daha detaylı işleyeceğiz. O zaman kaç olacak arkadaşlar? Ekokları bu iki sayının çarpımı olacak. Yani ekok kaç? 72'dir. Bunu şöyle tablo yaparak da bulabilirsiniz. 8'e 2'ye böl 4, 9, 2'ye böl 2, 9, 2'ye böl 4, 2'ye böl 1, 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. Bunları çarptığımız zaman 8 çarpı 9 kaç ediyor? Yine 72 oluyor. Demek ki sayım kaçmış arkadaşlar? 72. 72 KL sayısı ise arkadaşlar K 7 olur. L de 2 olur. Benden ne istiyor? K artı L istiyor arkadaşlar. O da 9 olur arkadaşlar. Rakam Matematik kanalında bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diyordum. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videolarını da arkadaşlarınıza duyurursanız onlar da bu çözümlerden faydalanmış olurlar. Hepinize arkadaşlar iyi çalışmalar.